Herkese selam, ben Çağan. Bugün ne yapıyoruz? Bugün size oyunlarda, bilgisayarda az da olsa FPS arttırmayı göstereceğim. Biliyorsunuz ki dünkü çektiğim videoda, yani eğer izlemediyseniz onu da kanala gidip izleyebilirsiniz. Dünkü çektiğim kanalın ilk videosunda şey demiştim, hani genellikle Minecraft veya başka oyunlar çekeceğim, başka oyun trailerları falan. Onlar sonradan gelecek. Ya hani başka oyun mesela atıyorum oyun eleştirileri veya oyun hikaye anlatımı falan veya değişik tarz oyunlar, onlar sonradan gelecek. Onlar için daha yükleyeceğim, bakacağım, araştıracağım ama onun dışında size demiştim hani genellikle çoğunlukla Minecraft olacak diye. Bugün normalde Minecraft açacaktım. Aklımda çok güzel bir içerik fikri vardı ama daha bitmedi. Hardcore ile ilgili bir şey. Çok güzel bir içerik fikri vardı. Daha bitmediği için ya bugün atamadım onu. Bugün yetiştiremedim. Onun yerine böyle bir video çekiyorum. Arada sırada böyle videolar da çekeceğim. İsterseniz direkt başlayalım. Öncelikle hem Nvidia ekran kartı kullananlar için hem de başka ekran kartları olan için göstereceğim. Bakın mesela ben buraya yazmışım. Öncelikle arama kısmına geliyorsunuz. Oyun modu ayarları. Zaten size de gösterdim. Bakın şuraya yazmışım. Oyun modu ayarları yazıp açıyorsunuz ve karşınıza böyle bir sekme açılıyor. Buradan siz de büyük ihtimal kapalı olacak açmadıysanız. Bunu açık yapıyorsunuz. Sonra burada ilgili ayarlar var. Grafik ayarlarına geliyorsunuz ve burada bende de kapalıydı az önce bakarken. Donanım hızlandırmalı CPU zamanlaması var. Bu gecikmeyi azaltıyor. Bakın burada da yazdığı gibi. Ve performansı arttırıyor. Bunu açıyorsunuz. Bilgisayarınızı yeniden başlatın diyor. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra evet, bilgisayarınızı yeniden başlatmanız lazım. Yani, tabii ki de. Evet, buradan grafik performansı tercihi var. Microsoft Store uygulaması, masaüstü uygulaması var. Şimdi eğer sizin FPS'inizi atıyorum Minecraft Bedrock Edition'a attıracaksınız. Buradan Microsoft Store uygulamasına veya atıyorum hani Minecraft Java Edition veya Fortnite oynuyorsunuz atıyorum. Buradan masaüstü uygulamasını seçiyorsunuz ve buradan göz ata tıklıyorsunuz. Sonra masaüstünden veya başka bir yerden oyun neredeyse ona gelip çift tıklıyorsunuz. Oyunun ana klasörüne kadar. Eğer Microsoft Store uygulamasıysa FPS arttıracağınız oyun, buradan buna tıklıyorsunuz. Microsoft Store uygulaması diyorsunuz ve bir uygulama seçimi var. Mesela ben buradan Minecraft'ı seçiyorum. Minecraft Bedrock Edition ve ekle diyorum. Tamam, buraya bu eklendi. Şimdi seçenekler diyorum ve buradan Windows'un kararına bırakın var. Buradan iki tane seçenek var. Güç tasarrufu ve yüksek performans. Bunu yüksek performans alıp kaydet diyorsunuz. Ondan sonra da ya ben normalde böyle kullanıyorum. Şu an bir FPS düşüklüğü yok bende. İnşallah şom ağzım tutup da olmaz. Yüksek performansı alabilirsiniz buradan. Ama eğer hani güç tasarrufu istiyorsanız güç tasarrufunda, ama daha fazla FPS görmek istiyorsanız yüksek performans alıp kaydet diyorsunuz. Onun dışında ben bunu Windows'un kararına bırakıyorum. Onun dışında Bunu kesinlikle açmanız lazım. Normal diğer ekran kartları için, hani atıyorum AMD, Intel ekran kartları için olan ayarlar bu kadar. Şimdi gelelim, yani hatta diğer tüm bilgisayarlar için olan ayarlar bu kadar. Şimdi gelelim Nvidia ayarlarına. Masa üstüne sağ tıklıyorsunuz ve burada Nvidia denetim masası olması lazım. Eğer yoksa Google'a Nvidia GeForce Experience indir yazıyorsunuz. O hem Nvidia'nın ayrı bir uygulaması hem de o inerken mesela GeForce Experience dediğim bu, hemen size göstereyim. Hem de zaten o inerken arkasından bu da gelecek. Denetim masası da gelecek. Yoksa dediğim gibi onu yapın. Benim dediğim de bu. Bakın mesela GeForce Experience'dan da bahsedeceğim şimdi. Şimdi masa üstüne geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz ve Nvidia denetim masası diyorsunuz. Nvidia denetim masası dedikten sonra bu arada videonun altına bölümler koyacağım. Hani hem GeForce Experience'dan bahsettiğim kısım, hem denetim masası hem de diğer bilgisayarlar için. Gidip oraya da bakabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani direkt gidip oradan atıyorum siz direkt GeForce Experience ilgili anlatımı istiyorsunuz. Direkt gidip oraya bakabilirsiniz mesela. Alttaki bölümden GeForce Experience kısmına direkt gelebilirsiniz. Hiç videoyu ilerletmenize, yarım saat aramanıza gerek yok. Şimdi buradan böyle bir yer açılacak. Sizi burada başlatacak. Şimdi buradan görüntü ayarlarını öne ayarla yap var. Buradan size 3D uygulamasına karar vermesine izin ver olacak. Buradan benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver deyip full performansa çekip uygula diyorsunuz. Yine ben de şu an bir sıkıntı olmadığı için bunu yapmayacağım şu anlık. 3D ayarlarının yönetilmesi var. 3D ayarlarının yönetilmesine geliyorsunuz ve zaten burada onun performansı aldığınızda otomatikman size şey yapacak. Burada önceden oluşturmuş sanal gerçeklik kartları var. Bunu ya bir yapın ya da full yapabilirsiniz. Ben bunu full yapıyorum. Bu ne oluyor? Bu yani çekirdek gibi hani düşünebilirsiniz. Yanlış biliyorsam da düzeltebilirsiniz yorumlara yazarak. Yani dediğim gibi sanal gerçeklik kartları. Ben bunu 4'e çekiyorum. İsterseniz siz de maksimum ne kadarsa o kadar çekebilirsiniz. Burada güç yönetim modu optimum güç var. Buna tıklıyorsunuz ve maksimum performansı tercih et yapıyorsunuz. Ondan sonra hepsini uyguladıktan sonra yani hepsini tüm ayarları yaptıktan sonra uygulaya basın bu arada. Ondan sonra buraya geçiyoruz. Buraya da geçiyoruz. Aynen bu kadar yani. Evet, ayarlar bu kadardı. Sadece bizi şu iki kısım ilgilendiriyor. Buradan da bu arada ekran kartınıza bakabilirsiniz. Hani ekran kartınızın modelini falan hiç bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Ama zaten yüklerken ekran kartınızın modelini soruyor. O da doğru. Şimdi onun dışında Bunları yaptığınızda emin olun ki sizde de bir şey olacak. Yani FPS artışı olacak. Nvidia kullananlar için ayarlar da bu kadardı. Emin olun ki sizde FPS artışı olacak. Şuradan da gördüğünüz gibi ekran kartına bakabilirsiniz. Buradan işlemci var mesela. PySX ayarları. Bunu söyleyemiyorum işte. Anladınız yani siz. PYSX ayarları. Bunu okuyamıyorum. Buradan işlemci var. Siz bunu otomatik seçe bırakın. Bu burada otomatik seçte kalsın. Nvidia denetim ayarları, yani denetim masası ayarları bu kadar. Şimdi size GeForce Experience'ı tanıtayım. Burada giriş sayfası ve sürücüler var. Bu giriş sayfasından oynadığınız oyunları optimize edebilirsiniz. Buraya geliyorsunuz ve bütün oyunları ve uygulamaları optimize et diyorsunuz. Şimdi bu ayarlarınızı bazen optimize edeyim derken bozabiliyor. O yüzden ben bunu yapmayacağım. Ama Minecraft'ta mesela yapabilirim. Fortnite yapmayacağım ama Minecraft'ta yapabilirim mesela. Ayrıntılara geliyorsunuz. Ve buradan optimize et var. Optimize ete tıklıyorsunuz. Tamam, optimize edildi. Sürücülere geliyorsunuz ve bakın buradan bazen size güncelleme geliyor. Bu güncellemeleri kesinlikle yapın. Buradan geliyorsunuz ve indir diyorsunuz. Gördüğünüz gibi indiriliyor ve bu uygulamanın bir tane daha özelliği var. Oyun içi yer paylaşımı. Mesela ben videoyu buradan çekiyorum. Bu kendi video programı ve benim çektiğim tüm videolar bundan. Gördüğünüz gibi şurada bu ayarlar sekmesini tıkladığımızda burada oyun içi yer paylaşımı var. Bu kapalı olacaktır. Bunu açıyorsunuz. Bazı ekran kartları desteklemiyor. Onu baştan söyleyeyim. Desteklemediğiniz zaten açamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama yani cidden iyi bir özellik. Eğer video çekmek istiyorsanız ekran kartınızda destekliyorsa rahatlıkla buradan da video çekebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Ha bu arada Nvidia ekran kartı kullanmayanlar için de Xbox'ın kendi uygulaması var. Hani direkt Windows 10 kullanıp ya ekran kartı desteklemeyenler ya da direkt Nvidia kullanmayanlar için burada da Xbox'ın bir tane uygulaması var. Xbox oyun çubuğu. Ha, Game Bar, tamam, Game Bar. Game Bar olması lazım. Şu direkt. Onu da internetten bakıp araştırabilirsiniz. Xbox'tan da kolaylıkla video çekebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğenirseniz kanala abone olup like atabilirsiniz. Yarın yeni Minecraft videosu gelecek. Çok güzel bir içerik fikri var. Onu yarın atacağım kanala. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.